Değişmiş bir parça. Şu anda boya aşaması da macun, astarı görmüş, sol arka çamur değişmiş hali. Şimdi bu çamurluk buradan ve buradan gelir. Biz bunları buradan ya da farklı yerlerden yapmayız. Fabrika parçayı nasıl göndermişse oradan. Oradan yaparız ki.
Puntalı ve civatalı bir şekilde. Bu parça değil mi?
Yok, bu puntalı, puntalı ve kaynaklı.
Puntalı. Kaynaklı ve puntalı.
Kaynaklı. Niye fabrikanın buradan kesip buradan yerden buradan yaparız? Bunun içinde ayrıyeten takviyeleri var. Takviyelerden ziyade üç tane takviyesi var. Bir tanesinin ek yeri buradadır. Bir tanesinin buradadır. Çamuru da buradan verirse daha sonraki olan kazada aynı yerden kırılma olur.
Hmm.
Ama içinin ek yeri buradaysa, puntalı kısmı buradaysa, burada buradaysa ne olur?
Hı hı.
Aynı orijinal fabrikanın kestiği yere de montaj yapılır.
Ha, süper. Yani buradan kessek, buradan kessek orada zayıflık olur, değil mi?
Evet. Ya
Zayıflık olur. Ama tamamen olduğu gibi değiştirdiğimiz zaman herhangi bir zayıflık olmuyor.
İçinin takviyesinin kırılma noktasıyla dışının kaynaklı kırılma noktası karşılaştırılmış olur.
Karşılaştırmış olur. Evet.
Yani arkadan bir daha darbe aldığında her iki iç podyanın da kalın sacın da kırılma noktası, dış kaynağın da kırılma noktası aynı yere gelirse olmaz.
Evet.
Böyle zaten şey.
Yani burada şey diyebilir miyiz? İşte sol çamurluk, arka çamurluk değişen, işte ne bileyim kapı değişen, işte podye değişik, bir, bir sürü değişeni var arabanın.
Evet.
Ama bunların hepsi yetkili serviste yapılmışsa eğer, yapılmışsa o araba alınır.
Yetkili serviste orijinal parçalı alınır.
Ama diğer türlü hiçbir şekilde garantisi yok.
Ya.